Geçen hafta bilgisayar oyunlarından ve ucundan sanal gerçeklikten bahsettik.
Evet.
Bu haftaki konumuz Metaverse. Nedir Metaverse?
Güzel takip ediyoruz bu arada gündemi.
Ya da gündem bizi takip ediyor. Yani biz sanal gerçeklik videosunu çekerken Oculus'tan bahsederken Facebook'un cihazından hala duyurmamıştı Meta'yı.
Aa, ya aslında biz takip ediyorlar diye düşünüyorum. Logolarını gördün mü?
Evet.
Sonsuz. Endless Fairs'in sonsuzuna da çok benziyor. Mark, sana sesleniyorum. Adamım. Falan. <laughs> Şaka bir yana, e, bence çok güzel bir e, döneme geçiyoruz. Yani Web üç sıfırın da net anlamda gerçekleşeceği bir döneme geçiyoruz. E, Metaverse ile birlikte, Metaverse'ün sağlayacağı üst yapıyla birlikte. Bunun için öncelikle e, bir sıfır ve iki sıfırdan da bahsetmek gerekiyor. Web dediğimiz şey aslında World Wide Web. Yani dünyayı saran A W W W dediğimiz şey. Tim Berners-Lee'ye de teşekkür ederim. World Wide Web'i bulduğu için, e, bu kavramı ortaya attığı için dünyayı saran ağ. Burada aslında medyalar arası bir ilişki vardı ve öncelikle bizim medyayı ve medyanın ne olduğunu açıklamamız lazım. Web bir sıfır için. Web bir sıfırda sadece medyalar arası, yani belli bir server üzerinde, belli bir sanal alan, dijital alan üzerinde belli içerikler vardı ve biz o içerikleri tüketmeye giderdik. Peki bu içerikler nedir? Bu medyalar nedir? Medya dediğimiz kavram aslında mediumların çoğuludur. Medium ise mesajdır. McLuhan'a da teşekkür edelim. E, bu kavramları bizim hayatımıza henüz dijitalleşmenin, henüz internetin olmadığı çağlarda bizlere öğrettiği, e, yol açtığı için diyebiliriz.
Öngörmüş.
Ufku geniş bir insanmış McLuhan abimiz.
İnternet peki iki nokta sıfır ne oluyor?
İnternet iki nokta sıfır şöyle, doksanlarla birlikte gelen, e, bazı yenilikler İnternet iki sıfırı bize getiriyor. Web iki sıfırı getiriyor. Artık kullanıcı sadece tüketici değil, aynı zamanda üretici olabiliyor. Yani şöyle, siz artık sadece internetteki gazeteyi okumuyorsunuz, e, bir deneme yazısı yazabiliyorsunuz.
En kötü tweet atabiliyorsun.
Tweet atabiliyorsunuz. O birazcık daha gelişmiş sosyal medya tarafı. Ama bunun daha ilkeli, yani Web iki sıfırın ilkel tarafı şu. E, bloglar var, f-, e, forumlar var mesela. Şu anda forum kültürü çok yok ama hani doksanlar iki binlerin başı forum ve sözlük kültürleri vesaire çoktu.
Oyun cehennemi nokta com.
Kesinlikle onun gibi yerler mesela, e, işte ölücülerin toplandığı, e, yerler ya da neydi, öyle bir site vardı.
Hı hı. Hmm, Donanım Haber.
Aynen, Donanım Haber.
Donanım Haber hala Türkiye'nin en büyük forumu.
Aynen, mesela Donanım Haber şu anda, e, hala aktif bir şekilde forum kültürünün, e, yaşatıldığı yerlerden bir tanesi
Abi bu, bu linkten on sekiz tane reklam izlerseniz gelen kodla Burger King'de beda-, bedava sos alabiliyorsunuz.
diyorsun.
Hani öyle takip ediyorsun oraları.
Vay, güzelmiş. Ölücüler hala var mı?
Var var.
Diyorsun.
Mezarcılar.
<laughs> Ya şöyle, e, forum kültürüyle başlıyor aslında. İnsanlar bir şeyler yazabiliyor. Kolektif oluşan bir bilince bir artı değer katabiliyor. Tabii bunun denetimi e, çok sıkıntılı bir konu. Çünkü kimin doğru yazdığı, kimin hangi çerçeveyle, hangi perspektifle o bilgiyi oraya yazdığını ve başka insanları o bilgiyi okuyarak başka bir şeyler yapacağını bilemiyoruz. Bu büyük bir sorundu aslında. Ee, ama tabii ki orada dijital eşik bekçileri e, ortaya çıkmaya başladı. Dijital eşik bekçilerin ortaya çıkmasıyla aslında sosyal medya platformları e, başlamaya, ortaya çıkmaya başladı. Şu aslında dijital eşik bekçileri dediğimiz. Yani bir foruma girip herkes istediği her şeyi yazabiliyordu. Bloklanan oluyordu ama belli başlı kurallar yoktu. Şimdi sosyal medyada belli başlı kurallar var. Hatta şöyle bir şey, biz bunu kabul etsek de etmesek de LinkedIn'e girip e, Instagram'da paylaştığınız bir fotoğrafı e, ya da Twitter'a girip Facebook'ta yazdığınız bir şeyi yazamıyorsunuz. Haksız mıyım?
Evet, ama şöyle bir sıkıntı da var. Evet, yapamıyorsun. Oranın ayrı bir kültürü var. Bir yasaktan ziyade bir kültürü var. Fakat mesela ben hazır konu dışı ama e, vakti gelmişken söyleyeyim. LinkedIn'in son dönemlerini, son dönemlerinde artık Facebook'a dönüştüğünü ve iki bin dokuz M S N dönemi paylaşımları yaptığını görüyorum birçok kişinin. İşte böyle Bill Gates sözleri paylaşıyorlar. İşte öyle çok kötü paylaşımlar yapıyorlar. Yani otuz beş yaş üstü, ya biraz iş dünyasına atılan taraf yaşça büyük oluyor, gençler olmuyor. Dolayısıyla LinkedIn'de de internetin has kitlesi olan gençler ve çocuklar kullanmıyorlar, en yoğun kitle. Ve yaşça biraz büyük insanlar kullanıyorlar ve sanırsam otuz beş yaş kırk yaş üstü insanların, yani hayatlarının bir dönemi internetsiz geçirmiş insanların alışma süreci çok zor olduğu için LinkedIn şu an kötü bir, bir şekilde Facebook'a benzemeye başladı.
Nasihat verme içgüdüsünden kaynaklı bir şey bu. Yani ben böyle bir şey yaptım, şu nasihatı vereyim sizlere gibi. Aslında tamamen profesyonel bir ağ. Yani yaptığın işle alakalı bir şey ya da e, inovatif bir şey, başka kişilerin ufkunu açacak bir şey paylaşmaktansa e, gidip Bill Gates'in sözünü paylaşmaya gerek yok. Yani hani burası profesyonel bir ağ. Ya Bill Gates'in sözünü değil de yaptığı bir inovasyonu tartışalım lütfen.
Temel fıkrası paylaşan gördüm ben ya.
Ya ya ben hani günaydınlar diye fotoğraf atan da gördüm.
Özlü.
Hani o daha kötü aslında. Hani Instagram storiesi gibi.
Bak demek ki neymiş? Burada sadece var olan ağlarda hukuki kanunlar yokmuş, yani oranın kendi yasaları. Aynı zamanda ahlaki ve kültürel kanunları da varmış. Bir LinkedIn'de bu fotoğrafı paylaştığında biz diyoruz ki ne yapıyorsun abi sen?
İşte aynen bu şekilde. Yani belli sınırları bize bunlar sundu. Hukuki olmasa da belli bir kültürel kodları bize dayattırdı sosyal medya. Hatta sen bir pazarlama iletişimi yaparken dahi ya da kişisel olarak bu sosyal medyaları kullandığında dahi Snapchat'te, Facebook'ta, Twitter'da ya da LinkedIn'de yazdığın şeylerin birebir aynı olması seni bir faciaya götürebilir.
Evet evet ben şey mesela bazen bazı insanlar storylerine uzun yazılar yazıyorlar. Ben diyorum ki hadi kardeşim yürü git Twitter'a.
Yani Herkesin Instagram'ı ya da Twitter'ı e, kullanma şekli başka olabilir. Fotoğraf görmek, yazı okumak, blog okumak e, gibi şeyler.
Şimdi şöyle, şu değişmez ama Instagram insanların kendi dış görünüşlerini ve yaşam tarzlarını paylaştığı bir yer. Twitter ise e, düşünce tarzlarını, fikirlerini paylaştığı bir yer. Yani ben Instagram'da bir fikir gördüğümde diyorum ki ah, e, niye burada görsel olarak güzel bir şey yok, yazılar var.
Yani evet, Instagram aslında temel olarak ilk çık- e, çıktığı noktada fotoğraf düzenleme uygulaması olarak geliyor. Bir sosyal medya paylaşım alanı ya da etkileşim alanı olarak değil. Fakat böyle birkaç tane paylaşımla birlikte insanların oradaki etkileşiminin yoğunlaşması vesaire. Tabii bunu gören ne diyelim burada? Tabii bunu gören böyle zeki insanlar burayı bir sosyal medyaya çevirelim diyorlar ve güzel. Hatta Instagram'ın sosyal medyaya dönüşmesini bizler yaşadık. Yani bizim dönemimizde yaşadık. Bizim jenerasyonumuz çoğu sosyal medyadan önce zaten dijital e, platformda bazı deneyimlere sahipti. Sosyal medya bizimle birlikte büyüyen bir e, kavram. Hepsinin kurallarını biliyoruz. Hepsinin küçüklüğünü biliyoruz. Hani ben senin küçüklüğünü bilirim olayı var ya. Hani Metaverse'ün ben küçüklüğünü bilirim. Facebook.
Peki o zaman internet üç nokta sıfırdan bahset biraz bize.
Yani internet üç nokta sıfır dediğimiz olay aslında şöyle bir şey. Burada internet iki nokta sıfırda sıfırı anlatırken bahsetmediğimiz bazı şeyler var. İnternet iki nokta sıfır hala merkeziyetçi bir yapıda içerik üretimini sağlıyor. Mesela şimdi içerik dediğimiz şey aslında en güçlü şey. Sen sosyal medyaya neden giriyorsun? İçerik tüketmeye giriyorsun. Peki bugün günümüzde sosyal medya içeriklerini kim üretiyor? Üreticiler mi? Yani sosyal medyanın sahibi mi? Platform sahibi mi? Yok. Hayır. Sosyal medyayı kullanan kişiler. Kişilerden para kazanan platformlar var. Ve o kişilere hiçbir şey vermiyor. Onlara verdiği tek şey ya kendilerini şımartabilecekleri, ego tatmini yapabilecekleri ya da kendilerini pazarlayabilecekleri amiyane tabirle bir alan yaratmak. Fakat Web sıfır üçte ise merkeziyetçi yapı bir kenara, içerik üretenlerin kazanabileceği bir alan. Yani sen içerik üretiyorsan bu içeriğin karşılığı senin ürettiğin içeriğin hangi platform üzerindeyse o platformun kazanması. Sen o platforma yatırım yapıyorsan o platform üzerinden senin de para kazanman. Yani senin ürettiğin içerik ne kadar değerliyse içerik ürettiğin yer değerleniyor ve o alana yatırım yapan kişiler ve sen değer olarak belli başlı bir sirkülasyonun içerisine giriyorsun. Artı ya da eksi olarak. Bu güzel yanı. Çünkü şöyle bir şey, yani bizim artık bir platforma, bir server'a ya da bir platforma ihtiyacımız kalmadan tamamen belli baş, başlı cüzdan mantığıyla yürüyen e, uygulamalar çerçevesiyle e, içerik üretimi ve bunun tüketimiyle belli başlı bir ekonominin içerisine girmemizi sağlıyor. E, tabii burada hani blok zincirler, blockchain, blok, e, diğer e, kripto paralar vesaireden de bahsetmek gerekiyor. Hani bu e, Web sıfır üç o kendisinin getirdiği bir ekonomik yeni yapılanmayla birlikte geliyor ve hani hem ekonomik bir altyapısı var burada, kripto paralar, E, hem de bunun üst yapısı olarak yeni kurulan işte metaverse dediğimiz bir alan var. Yani kripto bir yaşam alanı da oluşturuyoruz aynı zamanda.
Şey gibi mi? Bir noktada internetin sahibi yoktur diyor.
Yani internetin sahibi yoktur, evet. Yani şöyle, ben eğer içerik üretiyorsam o içeriğin sahibi benim. Bir platforma ihtiyacımın olmaması gerekiyor. Ve benim o içeriği ürettiğim yer para kazanıyor ama bana da para kazandırıyor olmalı. Yani benim e, orada bulunma kaygım sadece artık ego tatmini değil, sadece artık kendimi pazarlama isteği değil ya da sadece kendimi tanıtma e, duygularını tatmin etme olayı değil. Aynı zamanda belli bir ekonomik sirkülasyon içerisine girme diyebiliriz.
Peki metaverse ne olacak?
Şimdi metaverse e, ne olacak? Çok güzel bir şey. Artif- Artificial Intelligence ve Virtual Reality'nin birleştiği noktada zaten bunlar aslında birkaç yıl öncesinden beri e, süre gelen bir e, teknoloji. Yani bundan birkaç yıl öncesinde sanal gözlükler vardı. E, artırılmış gerçeklik teknolojileri e, adım adım ilerliyordu ve günümüzde geldiğimiz noktada ise artık sosyal platformlar yerine kişiler kendi platformunu oluşturup kendi kurdukları platform içerisinde yaşama mantığını burada bizlere deneyimletmek istiyor. Bence güzel. E, tabii bunun kötü yanı da var. Ama güzel yanını ele alalım öncelikle. Mesela benim Facebook ya da Instagram'a ihtiyacım olmadan kendi platformumu kurup orada kendi dünyamı kurup daha önce de bahsettiğim gibi kendi kurallarımın olduğu, kendi kültürümün oraya dayatıldığı bir alan kurup orada yaşayabiliyorum. Ben istersem o o dünyada ormanın kralını eşek yapabilirim mesela.
Hı hı. Ben katılabiliyor muyum senin evrenine?
Katılabilirsin tabii. Ben sana davet atarım. Gelirsin. Birlikte aynen takılırız.
Takı, takılalım. Peki Metaverse'de ölünce gerçek hayatta da ölüyor musun?
Satranç oynayalım bir ara.
Peki.
Yani orası bizim bir paralel evrenimiz olma yolunda ilerliyor. Ee, gerçek yani psikolojideki paralel evren ya da işte bilimsel anlamdaki paralel evren olarak değil de gerçekten bir paralel evren. Hayalimizdeki dünyayı kurgulayabildiğimiz bir alan ve yaşayabildiğimiz bir alan. Yani ben diyorum ki abi ben işte mesela şöyle bir yerde yaşasaydım nasıl olurdu? Hani oradaki human touch, hani dokunma duygusu nasıl olurdu o şeyi diyorum ve onu kurgulayıp, onu modelleyip e, onun içerisinde yaşamaya gidebiliyorum. Yani kafamı çeviriyorum, gözlüğümü takıyorum ve daha demin düşündüğüm şeyin içerisindeyim. Gerçekten öyle bir şey istiyorsam bu sefer fiziki hayatıma dönüyorum ve öyle bir şey olma yolunda e, çaba sarf edebiliyorum ya da olmaması yolunda çaba sarf edebiliyorum. Tabii bu iyi yanı, bunun tonlarca kötü yanı da var.
Ben e, insanoğlunun elektrik teknolojisiyle ve internetle olan sınavının bir sonraki adımının sanal gözlüklerle çözülebileceğine inanmıyorum. Çünkü şu ana kadar kolektif bilinci var ederken sürekli kültürümüzü dijitale yükleyerek e, gerçekleştirdik bunu. Ve bu şekilde aslında internette metaverse bence. İnternet bir metaverse ve dijital bir metaverse.
Fakat bir, bu bizi tatmin etmedi çünkü internet iki boyutlu. Ya ekranlarımızda sadece ve biz sadece kültürümüz değil, çünkü ölümsüzlüğe karşı bir savaş bu. İnsanın ölümsüzlüğe karşı açtığı bir savaş ve bir noktada dedik ki biz kendi vücudumuzu da oraya geçirelim, biyolojik vücudumuzu. Fakat biyolojik vücudumuz, insanoğlunun biyolojisi çok aksak, problemli ve aslında kısa ömürlü. Ee, ve temel ihtiyaçları var. Uyumak, yemek yemek, e, tuvaletini yapmak, barınmak gibi. Ve bunları dijitale taşımamızın şu an içerisinde imkanı olmadığını inanıyorum. Günün birinde insan soyu bu dünyayı terk edip, üç boyutlu vektörlere sahip bu evreni terk edip bizim evrenimizi sanal bir dünyaya geçecekse o iki boyutlu bir internetle, internet, internetle olur diye düşünüyorum. Hani üç boyutlu olarak oraya biz geçemeyeceğiz. Çok istiyoruz ama galiba yolun sonuna geldik gibi geliyor. Çünkü günün sonunda o kaskı çıkartıp yemek yemen gerekiyor. Ve günün sonunda bedenin ölüyor Hakan. Hani.
Yani şöyle, e, burada teknolojinin gideceği nokta çok önemli. Bundan yirmi yıl önce şu anki durumu hayal edebiliyor muyduk? Soru işareti. E, bunun yanı sıra şöyle bir şeyden bahsedelim. E, üç boyutlu kavram bence çok da negatif olabilecek bir kavram değil aslında insanoğlu açısından. Çünkü şöyle bir şey, senin fiziki hayatınla yarattığın hayat arasında belli bir entegrasyon kurarlarsa bu neden olmasın? Yani örnek veriyorum. Bundan yirmi yıl sonra, tamamen farazi konuşuyorum bu arada. Bundan yirmi yıl sonra sen vücuduna taktığın bir çiple, senin vücuduna taktığın çip, senin yarattığın sanal dünyada fiziki ihtiyaçların geldiğinde, yani acıktığında eğer seni sanal dünyada da acıktıracaksa bence bu olabilecek bir şey. İki, iki boyutlu dünyaya gerek kalmayacaktır demek. Yani sen eğer tuvalet ihtiyacını karşılayacaksan ve böyle bir durumun varsa, eğer senin vücuduna bir çip takıldıysa, bunu tabii ki özgür iradenle yaptıysan bu arada, e, sanal dünyanda da e, aynısıyla karşılaşabilirsin.
Evet.
Ya vücudumuzu dijitale geçirme olayımız aslında çok da kötü değil deneyim açısından. Yani şöyle, ben bu arada dijital çağın böyle riyakar insanları gibi dijital gelişme engellensin ya da işte metaverse şöyledir ya da o böyledir vesaire değil. Tabii ki günün sonunda hepimiz buna uyum sağlayacağız. Tabii ki günün sonunda hepimiz bugün e, taktığımız sanal e, gözlükler gibi gözlükleri kullanacağız ve Paris sokaklarında yürüyeceğiz mesela ya da e, bir sinema salonuna gideceğiz. Kendi fiziksel vücudumu görmek isteyeceğim belki. Yani aslında orayı bizim üç D olarak, yani üç boyutlu olarak yaşamak istememizin sebebi fiziksel dünyada yaşayamayacaklarımızdan dolayı. Yani aslında orada, yani orada tatmin duygusunu daha iyi e, karşılayacağımızı düşündüğümüz için aslında üç boyutlu. Şöyle bir şey, üç boyutlu bir e, Hakan'ın sinemaya gitmesi mi yoksa Hakan'ın sadece sinema salonunda bulunması mı? E, onu tartışalım önce. Tabii ki üç boyutlu Hakan'ın sinemaya gitmesi Diyelim ki pandemi dönemindeyiz e, şu anda ama çok daha yüksek oranda bir e, vaka var. Sinemalar yine kapandı. E, ben bir film izlemek istiyorum ama sinema salonunda onu izleme deneyimini yaşamak istiyorum.
Tabii.
Ama kendi fiziksel yapımla orada olayım. Kız arkadaşım da yanımda olsun mesela.
Evet.
Hani
Şimdi diyorsun ki mesela Netflix'te olmuyor abi, televizyonda ufacık ekranda mı izleyeceğiz? Fakat sanal gözlüğü taktığında üç boyutlu olarak sinema salonunda dev bir perdede izliyorsun o filmi ve bunu hem çoğu zaman para vermeden ve evden bir sinema salonuna gideceksin. Bir e, yetmiş liraya bilet alacaksın, üzerini giyineceksin, duşunu alacaksın, yürüyeceksin, çıkacaksın, salona gideceksin, geri döneceksin. Den ziyade kaskı taktığın an bir sinema salonundasın ve bu seni e, enerjiden e, ve zamandan da kurtarıyor.
E, kesinlikle öyle. İşte onun için üç boyutlu modellemelerimiz de, modellemelerimiz de bence çok da olumsuz bir şey değil. Bizim metaverse olarak belirttiğimiz kavramda çok olumsuz bir şey değil. Tabii ki gerçek değil. Tamamen sanal. Sanal dediğimiz şey öyle çok da...
Hakan, gerçek nedir tartışılır ya.
Aa, gerçek nedir?
Hakikati aramıyoruz sonuçta. Yani o dünya ne kadar sanalsa bu dünyada o kadar sanal gibi geliyor.
Yani fiziksel e, olarak şu anda yaşadığımız dünyada ne kadar gerçeğiz o da tartışılır.
Tabii.
Ama şöyle bir şey, alıştık ya artık buna.
Tabii.
Bunlar yeni artık. Yani mesela bundan e, torunlarımızın bizim bu tartışmaları yaptığımızı duyduklarında gülecekler aslında. Ya ne konuşmuşlar ya diyecek.
Torunlarımız torunlarımız yatıp kalksın, elimizi öpsün ya. Evren değiştiriyoruz ya Hakan. Evrenimizi değiştiriyoruz.
Aynen.
Ve e, insanın hep şeydi, bilim kurgu filmlerinde bir uzay aracıyla binip dünya yok olmak üzereyken başka bir evrene gidiyorlardı. Oysa ki değişim, e, evrenler arası değişim böyleymiş.
Aynen öyle. Şimdi şunu göreceğiz. Web iki sıfırda ayakta kalanlar Web üç sıfıra nasıl evrilecek? Facebook bunu başardı. Çünkü direkt yaptı bunu. Facebook başardı. Microsoft Teams başarıyor. Şu anda yapıyor. E, belli başlı markalar yapıyor bu arada. Nike Metaverse'e yatırım yapacağını açıkladı geçenlerde. E, şimdi göreceğiz diğer sosyal medya platformları e, Web sıfır üçe ve Metaverse felsefesine uyum sağlayacak mı? Ya da şunun riskini alacak mı? Bu zaten olmayacak bir şey. İnsanlar buraya çok fazla yatırım yapamayacak. E, hem maliyet konusunda, hem adaptasyon konusunda, hem teknoloji konusunda henüz çok erken bu deyip ürün yaşam döngülerini Web ikide devam ettirmeye devam edecekler mi? Ee, sorumuz bu. Bir sonraki videoda da artık sosyal medya platformları ve bunların kuruluş aşamasından günümüze gelme aşamalarını konuşalım. LinkedIn'de bizim inceleme e, alanımız olsun.
Tamamdır, anlaştık.
Tamam.
Tamam, teşekkürler katıldığın için.
Görüşürüz.
Görüşürüz.